Dünya tarihi kaybolmuş şehirler ve kayıp medeniyetlerle doludur. Ancak Antik Mısır, bu kaybolan şehirlerin gizemli dünyasında en ilgi çekici örneklerden bazılarına sahiptir. Mısır'ın büyüleyici topraklarında kaybolmuş ve uzun yıllar sonra yeniden keşfedilen şehirler tarihçilere ve arkeologlara hala baş ağrısı yaratmaktadır. Bugün kaybolan şehirlerin gizemlerini keşfedeceğiz. Peki bu şehirler nerede? Neden kayboldu? Ve onları tekrar bulmak mümkün mü? İlk olarak Tanis'ten bahsedelim. Bu şehir Mısır'ın kuzeyinde, Nil Deltası'nın batı kıyısında yer alıyordu. Tanis, Mısır'ın Orta Krallık ve Yeni Krallık dönemlerinde oldukça önemli bir şehir haline gelmişti. Tanis özellikle Mısır'ın en güçlü hükümdarlarından Ramesses II'nin hükümet merkezlerinden biriydi. Ancak Tanis bir süre sonra kayboldu. Üzerindeki tüm bilgiler neredeyse yok oldu ve şehir yıllarca kayıp olarak kaldı. Tanis'in kayboluşu muhtemelen Nil Nehri'nin yer değiştirmesi ve doğal felaketler sonucu oldu. Bu felaketler şehri terk etmeye ve sonunda tamamen kaybolmasına yol açtı. Ancak 1930'lu yıllarda kazılar sayesinde Tanis'in kaybolan kalıntıları yeniden keşfedildi. Tanis'teki kazılar çok önemli antik yapıları, mezarları ve hatta altın lahitleri ortaya çıkardı. Ancak hala şehrin tam olarak neden terk edildiğine dair net bir bilgi bulunmuyor. Bir diğer kayıp şehir ise Heraklion'dur. Bu şehir Mısır'ın güneyindeki Aleksandria yakınlarında, Akdeniz'in derinliklerinde yer alıyordu. Ancak Heraklion'un kaybolması bir felaket sonucu olmuştur. MÖ 2. yüzyılda büyük bir deprem ve tsunami bu şehri denizin dibine gömmüştür. Heraklion dönemin en büyük ticaret merkezlerinden biriydi ve çok büyük zenginliğe sahipti. Ancak bu büyük şehir birdenbire yok oldu. Yüzyıllar boyunca kaybolan şehir, 2000'li yıllarda denizaltı arkeologları tarafından yeniden keşfedildi. Su altındaki kalıntılarda antik tapınaklar, anıtlar, heykeller ve hatta ticaret mallarına ait kalıntılar bulundu. Ancak hala bu şehir hakkında daha çok bilgi edinmek için kazılar devam etmektedir. Mısır'ın ünlü şehri Aleksandria, kaybolan şehirler arasında en ilginçlerinden biridir. Bu şehir, antik dünyanın en önemli limanlarından biriydi ve İskenderiye Kütüphanesi gibi kültürel hazinelerle tanınırdı. Ancak zamanla şehri etkileyen birçok felaket, özellikle de depremler ve büyük yangınlar, Aleksandria'nın büyük bir kısmını yok etti. Bir zamanlar dünyanın en büyük kütüphanelerinden birine ev sahipliği yapan Aleksandria, aynı zamanda Büyük İskender'in kurduğu büyük bir kültürel merkezdi. Ancak kütüphanedeki kitaplar ve bilgiler yok oldu, liman alanı büyük ölçüde tahrip oldu. Günümüzde İskenderiye hala var olsa da eski şehrin kaybolan bölümleri denizin altında gömülüdür ve